Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle önemli bir gelişmeden bahsedelim. İtalyan Leonardo firması yetkilileri Türk savunma sanayi yetkililerini para karşılığında kullanmaya çalıştı. Türkiye'ye İtalyan Leonardo firması üretimi A W yüz bir helikopterinin satılmaya çalışıldığı ifade ediliyor. Firma tarafından yapılan ses kayıtlarında karşılarındaki en büyük tehlikenin Türk üretimi T yetmiş genel maksat helikopteri olduğu da yazılmış. Buradaki kişilerin tespit edildiğini ifade edelim. MİT'in operasyonlarıyla bu grup tespit edildi. Savunma sanayisindeki casusluk soruşturması kapsamında on bir sanık hakkında hazırlanan iddianamede bazı detaylara bakacağız. Örneğin burada firma çalışanı sanık Emre Özlü'nün bilgisayarından çıkan yirmi dört Ocak iki bin yirmi Leonardo Helikopter Bölüm Toplantısı başlıklı belge de servis ediliyor. Belgenin MİT tarafından bulunduğu ifade edilirken toplantıya katılanların konuşma dökümlerinin tutanak altında kaydedildiği ifade edilmiş. Görüşmelerde ne var derseniz İtalyan Leonardo firmasının T C G Anadolu ve Trakya çok maksatlı amfibi hücum gemileri için A W yüz bir helikopteri satmak için bazı yetkilileri kullandığı ifade ediliyor. Bu helikopterlerin satımı karşısında dediğimiz gibi yerli helikopterin olduğu vurgulanmış. Ses kaydına baktığımızda Leonardo temsilcisi Sedef D'nin ifadesine yer verilmiş. S yetmişlerin L P D üzerinde kullanılması için fikirler ortada dolaşıyor. T yetmiş Türk üretimi olduğu için en büyük tehlike bu. Bunu ortadan kaldırmalıyız. Sanık emekli Albay Faruk Baytürk ise biz bu alternatifleri ortadan kaldırdık açıklamasında bulunuyor. İtalyan firmanın yetkilisi Türk ise T yetmiş şu anda ilerliyor ama yeni ihracat lisansı gerekirse bu sorun olabilir. Bunu dile getirmeliyiz. F B ise çok güzel, bunu kullanırız açıklamasında bulunuyor. Görüşmede olası deprem senaryosunun da konuşulduğu yazılmış. Leonardo temsilcisi Sergio nokta S tarafından yapılan açıklamada deprem meselesi neden önemli şeklinde bir soru yöneltiliyor. F B ise deprem Avcılar Yeşilköy tarafından çok hasar verecek, köprülerde hasar alacak, L P D'de hastane var, kazazadeler oradan Mudanya gibi yerlerdeki hastanelere nakledilebilir. Bunu ortaya biz attık ama artık bizim kulağımıza geri geliyor. T S ise yüz birin hasta taşıma için uygun olmadığını düşünüyorum. Sanık Mustafa Sırrı Akın ise önemli olan tek seferde azami sayıda insan taşıyabilmek, er ya da geç deprem gerçekleşecek. Yine Gökbey'de konuştukları belirtiliyor. Türk savunma sanayimizin önemli helikopterlerinden genel maksat helikopter olarak bilinen Gökbey'e ilişkin değerlendirme de yapılmış. Leonardo temsilcisi Sedef'te Savunma Sanayi Başkanlığı'nın planı Gökbey'i her yerde kullanmak, Kara Kuvvetleri Komutanlığı bile ilerisi için Gökbey geliyor diye konuşuyormuş şeklinde endişesini yansıtıyor. altı Eylül iki bin on sekizde ilk uçuşunu yapan milli helikopter T altı yüz yirmi beş Gökbey'in seri üretime girmesi de bekleniyor. Bunu da hatırlatalım. Dolayısıyla İtalyanlar ve onlara yardım eden Türkler endişelenmeli diyoruz. Dün gerçekleşen Şangay İşbirliği Örgütü Teşkilatı toplantısında ilginç bir detayı aktaralım. Tacikistan Cumhurbaşkanı İmam Ali Rahman, Afganistan'da Taciklerin oranının yüzde kırk altı olduğunu duyururken, Pakistan Başbakanı Peştunların oranının yüzde yetmiş beş olduğunu iddia ediyor. Yani ikisini topladığımızda yüzde yüz yirmi bir yapıyor. Herkes kendine yakın olanı savunuyor. Türk dünyası ise biz Afganistan'da yaşayan tüm unsurları aynı gözle görüyoruz, fark etmiyor şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Diğer haberimiz Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'da yeni üretilen motorlar N K otuz iki sıfır ikinin modernize edilmiş stratejik bombardıman uçağı Tupolev yüz altmış M'de uçuş testine başladığı duyuruldu. Rusya tarafından bu şekilde bir duyuru yapılıyor. Boeing ise A B D donanmasına ait insansız hava araçlarının üretimi için Illinois'taki tesisine iki yüz milyon dolar yatırım yapacağını duyurdu. Donanmanın ilk uçak gemisi tabanlı insansız uçağı olan M K yirmi beşin yaklaşık olarak yirmi yedi bin metrekarelik son teknolojiye sahip tesiste inşa edilmesinin beklendiği de duyuruldu. Rusya Savunma Bakanlığı modernizasyonları tamamlanan ve hedefin yer tespiti için G P S'le donatılmış termobarik başlığa sahip iki yüz yirmi milimetre kalibreli güdümsüz roket kullanan T O S bir A ağır alev makinesi sistemini teslim almış bulunuyor. Bunların Suriye'ye gitmesinin beklendiğini de hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri Donanması denizde konuşlu Trident iki ile kıtalar arası balistik füzesinin savaş başlığı olmayan testini gerçekleştireceğini duyurdu. İngiliz donanması ise yeni çok amaçlı nükleer denizaltı tasarlamak için iki firmayla anlaşma imzaladı. Anlaşmanın seksen beş milyon sterlin olduğu ifade ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri General Motors'un askeri bölümü piyade timleri için hafif arazi aracını tamamen elektrikli olarak değiştirmiş bulunuyor. Elektrikli versiyonu üretildi. altı vitesli otomatik, yüz doksan yedi beygir gücüne sahip ve iki nokta sekiz litrelik dizel turbo dört motor kullandığı da not düşülmüş. Kuzey Kutbu ve Sibirya ve Uzak Doğu'da bazı iklim koşullarında görev yapması için Rusya'nın geliştirdiği aracı görmektesiniz. Rus R E M G T'nin test sürüşüne başladığı duyuruldu. Dün de haberini yapmıştık. Arjantin Savunma Bakanlığı Ulusal Kongre iki bin yirmi iki yılı için toplam on iki adet, ilk etapta Çin, Pakistan yapımı üç adet J F on yedi avcı uçağı satın alınmasına dair resmi teklif vermişti.
Irak Bağdat'a gidiyoruz. Ukrayna yapımı K R A Z altmış üç yirmi iki dört tekerlekten çekişli, yerel ustalar tarafından zırhlandırılmış bir aracı görmektesiniz. Yerel imkanlarla yapıldığı, daha doğrusu doğrudan sanayide geliştirildiği ifade ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri B iki Spirit stratejik uçakları Missouri hava üssüne yollamış durumda. Bununla ilgili bir haber servis ediliyor. A B D uçak gemisi U S S Carl Vinson'ın Güney Çin Denizi'nin daha da güneyinde Çin araştırma gemisinin elli deniz mili kadar yakınına geldiği duyurulurken geminin konumunun yayınlanması üzerine Endonezya donanmasının aynı bölgeye konuşlandığı da ifade ediliyor. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.